Öyle ben de ve şu an karşımda çok güzel bir kadın duruyor.
O isimlerden bir tanesi Demet Özdemir efendim.
Evet.
Alalım canlı yayınımıza Demet Hanım'ı.
<laughs>
Şimdi ama da heyecanlıydım, daha da heyecanlandım.
<laughs> Buyurun efendim.
Ortaya yani eminiz, doğru mu?
Evet.
Yahu ne kadar şıksınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun <laughs> senden duymak gerçekten.
<laughs>
Sen de öyle çok güzelsin.
Ay çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Sen daha güzelsin ama.
Rengarenk olduk ya. Sen de öyle, gözlerinin rengini kullanacağız bu akşam.
Öyle olduk üçümüz. Ya çok teşekkür ediyorum.
Yapacak.
<laughs> Ya nasıl geçti hazırlık süreci? Her sene Demet Özdemir'de aynı heyecanı, aynı coşkuyu görüyorum ben.
Evet. Evet, gerçekten hep böyle daha azalacağını düşünüyordum. Bu yolculuğa başladığımdan beri ama böyle küçükken o kadar çok izledim ki Pantene Altın Kelebek ödüllerini. Galiba onun da birazcık bende önemi gerçekten çok büyük. Gerçekten azalmıyor. Hazırlığımdan bu yana da hep konuştuk. Geçen yıl çok heyecanlıydım azalır mı diye. Gerçekten aynı şeyde gazla devam ediyorum, öyle söyleyeyim. Çok özenmeye gayret ettik. O şaka yapıyordum işte biraz önce, yani bu yıl özenemedim kusura bakmayın <laughs> diye. Arkadaşlarımla da güldük yani.
Evet.
Layık olmaya çalışıyoruz. Bence zaten kırmızı halı dediğimiz şey yani Türkiye'de gerçekten bu kadar önemli, bu kadar çok hazırlanılan bir ödül töreni olmadığı için, çok az sayıda olduğu için diyeyim.
Hı.
Yapabileceğimiz en güzel şeyleri burada göstermeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Sara, nasıl buldun baştan sona Demet Hanım'ı?
Evet, sen söyle, sen çok kıyafet taşıyorsun ve çok güzel taşıyorsun.
Vallahi çok güzelsin. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yani özenmedim dedin ya. Bu özenmemiş halin mi yani?
Evet.
Ben de ilk başta şaşırdım. Çok özenmedim. Orkun dedi, ne desem, ne cevap versem acaba diye düşündüm.
<laughs> Tamamen şaka gerçekten.
Evet.
<laughs> Yok yok, çok güzelsin. Vallahi yıkılıyorsun.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel geçeceğinden yine eminim. Çünkü bir oyuncu için, bir sanatıyla ilgili iddiası olan insanlar için ödüllendirilmek gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü evet %100 bu mesleğe devam etmeliyim kararı değildir bu, biliyorum ama çok büyük bir de şevktir. Bunu en iyi romantik komedi kadını aldığımda hissettim. Gerçekten oyuncuların buna çok ihtiyacı var. Hele gençlerin çok çok ihtiyacı var, onu söyleyebilirim.
Efendim dünya tatlısı biri Demet Özdemir. Aynı zamanda çok da güzel sesi var.
<laughs> Gerçekten sesimin iyi olduğunu düşünüyorsan beni gerçekten seviyorsundur.
O Instagram paylaşımını bayıldım gerçekten.
Evet. <laughs> Koşulsuz seviyorsundur beni gerçekten.
Zaten herkesin öyle sevmesi gerekmiyor mu Demet?
Ya
Ah nerede
Yani.
çok <laughs> çok tatlısı.
keşke.
Bunu ayrı konuşalım
Konuşalım.
Evet.
seninle. Seninle özel konuşalım diye.
Konuşalım. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi uğurluyoruz.
Hepimize öyle. Zaten görüşeceğiz aşağıda.
Görüşürüz.
Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederiz sana da.
Bakalım çok çok güzel kadınlar, erkekler göreceğiz. Ben eminim.
Hadi bakalım.
<laughs>
Sağ ol.